Gel.
Cenk Bey bir şey soracaktım ama.
Şimdi değil Azmi, çık.
Fakat önemli.
Çık dedim Azmi, çık.
Peki.
Azmi? Ne oluyor? İçeride mi Azra?
İçeride. Gel benim odama geçelim.
Cenk bak ben hata yaptım, kabul ediyorum. Ama o anda ne yapacağımı bilemedim. Çok paniklemiştim. Şu an her şeyi göze alarak senin karşına geldim. Ben seni kaybetmek istemiyorum.
Ne yapayım peki Azra ben? Ha? Hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam mı edeyim şimdi? Ne yapayım?
Cenk lütfen.
Yapamam. Ben bunu yapamam.
Cenk. Cenk ne olur bir dinle bak, böyle gidemezsin. Ben çok pişmanım sana yaşattık.
Konuşacak bir şey yok Azra, tamam mı? Bana yaşattıklarını sen bilemezsin, anladın mı? Bana yaşattıklarını bilemezsin. Sen yalnızlığı seçtin gittin, bu kadar.
Cenk ama bak bir dinle beni ne olur. Ben seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmedim ki.
Artık çok geç Azra. Anladın mı?
Bak tamam seni çok iyi anlıyorum. Ama ben gerçekten seni...
Artık çok geç. Biz ayrıldık, anladın mı? Bitti her şey, bitti. Biz ayrıldık, bitti, tamam mı? Artık istemiyorum.
Ne oluyor çocuklar? Ne bu haliniz? Sen iyi misin? Çok kötü görünüyorsun. Yine mi üzüyorsun kızımı?
Ya sen utanmadan ne konuşuyorsun hala? Kızı tehdit etmişsin, bir de karşıma geçmiş bir şeyler soruyorsun ya.
Sumru, Cenk, hadi gelin içeride konuşalım.
Bir dakika, bir dakika. Ne anlattı gene bu sana?
Her şeyi anlattım Sumru. Beni nasıl tehdit ettiğini, kardeşimle Cenk...
Yapma. Yapma artık. Beni de bir şeye daha fazla alet etme lütfen.
Ya kes sesini Sumru. O aşağılık teklifi yaptığından ben adım gibi eminim. Sen teklifi yaparsın, ben buna şaşırmam da bu tehdide boyun eğmesi Azra'nı çok şaşırttı beni. Zaten biriniz hayal kırıklığısınız, biriniz sahtekar. Başka bir şey yok.
Hadi git koş, git. Ayaklarına kapan, ne duruyorsun?
Evet Sumru, yine sen kazanmış olabilirsin. Ama bir gün öyle ağır bir şey yaşayacaksın ki bana yaşattıklarının hepsini tek tek hatırlayacaksın.
Çok emin konuşuyorsun Azra'cığım. Bu kadar emin olma istersen.
Eminim. Çünkü ben ilahi adalete inanıyorum.
Hadi Sumru, hadi içeri geçelim.
Adalet diyor ya.
Sen de lütfen buradan gider misin Azra?